Sen zalimin karşısında, haksızın karşısında susup korkan çocuklar mı isterdin yoksa Ömer'in adaletini bilen, onu uygulayan evlatlar mı? He? Kavgayı görünce kaçanlar mı istersin yoksa Ali gibi aslanlar gibi savaşanları mı?
Emin Bey, onları ben doğurdum, ben büyüttüm tabii ki.
Hı.
Ben onu mu diyorum? Ben çocuklarıma zarar gelmesin onu istiyorum.
Fazilet Hanım, Kadir nasıl senin evladınsa bunlar da başka anaların evlatları. Önce Allah'a sonra Kadir'e emanet. Sen merak etme. Her şey çok güzel olacak. Gel, gel, gel.
İnşallah, İnşallah.
Senin güç dediğin adilik, kudret sandığın şerefsizlik, zenginlik bildiğin de hırsızlık.
Bana bak ihtiyar. Polis molis dinlemem. Seni şuracıkta ayağımın altına alırım.
Sen kendini yenilmez sanıyorsun değil mi? Musa'nın Firavun'unu bildin mi? Hazreti Muhammed'in Ebu Cehil'ini? Hı? Her iyinin karşısına mutlaka bir kötü çıkar. Ama sonunda kim kazanır? Şimdi sen düşün bakalım. Musa mı kazandı, Firavun mu? Ebu Cehil mi kazandı, Muhammed mi? Sen bunu kazanacağını sanıyorsun da biz kazanacağız hacı. İyilerin karşısına çıkan kötüler ancak onlar için birer imtihandır. Şimdi var sen düşün bu yolun sonunu.